Herkese selam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet değerli takipçilerim, çektiğim videoyu kazayla sildim. Ba- bazen bunları çok çok yapıyorum gerçekten. Sabah kahvaltısı hazırlamıştım. Ekmek mayalamıştım. Mayaladım. E, iki tepsi ekmek mayaladım. Bir tepsi oldu. Şimdi fırına atacağım. Böyle kazayla videoyu siliyorum. Aslında e, ekmeğin devamını çekecektim. Durdurmuştum videoyu. Kazayla sildim. İşte bunlar oluyor. Şimdi çalıştırayım bakalım. iki yüz derecede ayarlayacağım. Evet. iki yüz yirmi falan öyle. Ekmek çok düşük de pişmiyor. Poğaça gibi değil ekmek. Biraz derecesi yüksek olması lazım. İkinci tepsim de burada. Birini attım. Biri de burada. İnşallah taşmaz. Aa, diğeri kabardı. İki tepsiye iki tane on gramlık on on yirmi maya kullandım ben. Mayalar tazeydi. Taze olunca maya daha güzel oluyor. Çabuk kabarıyor. Biraz elimizde tarihe geçmese bile biraz durduğu zaman maya o o kadar fazla çabuk kabarmıyor. Ha, şimdi bir bardak çay içeyim de. Madem yemeği yaparken, işimi yaparken videoyu sildim. Bu da sohbet videosu olsun. Biraz sohbet edelim. Çay, çay içiyorum bir taraftan. Dışarıları çok soğuk gerçekten. Üst kata çıktım. Açelya'nın şeyini kırmışlar sabah. Aceleyle e, biberonunu süt içiyor Açelya'mız. Kreşe gitmeden. Apar topar saat yedi buçukta. E, tabii hem baba Açelya'ya götürecek. Annesi de servise yetişecek. Servis yedi buçukta geliyordu sanırım. Bu arada bunlar düşürmüşler. Çıktım sildim ama e, öyle çok cam falan bulamadım. E, yani ben de onlardan sonra üstüme giyinip çıktım saat sekizde ama Ee, herhalde gören olduysa belki de gelin almıştır büyük parçaları, bilemem. Önce kendi kapılarının önüne gittim. Orada bir şey bulamadım. Bakındım bakındım, sonra asansörün yanına geldim. Baktım ayağım yapışıyor. Ee, biri sildi mi artık onu erken, e, o, o kattan erken kalkan asansörün yanında belki de silmiş olabilir öteberi ama e, silmişe de benzemiyordu çünkü ayağım yapışıyordu. Ben de paspas aldım, e, Vileda'yı kovasıyla aldım götürdüm suyu orada bir güzel yaptım. Sildim. O bulduğum camları da topladım. İndim aşağı. Yapış yapış süt tabii ki yapış yapış. Açelya sütü şekerli falan bal koyduysa annesi içine şeker kesinlikle koymuyoruz da bal koymuş olabilir. Şimdi ekmeğimiz pişsin. Ne yapalım? Videoyu silersen böyle sohbet videosu ikinci çekersin. Yapacak bir şey yok. Mutfağın işini yaparken sildim videoyu. Öyle oldu. Değerli takipçilerim. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben iyiyim. Ankara çok sıcak. Sabah televizyonda e, yani orada e, haberlerde e, sunucu diyordu ki Ege, Marmara dışarı çıkmayın çok sıcak diye. Ee, Ankara için bir şey söylemedi. Ankara zaten aşırı bir sıcak olmuyor. Sıcaklık düşük oluyor Ankara'da. Ha. Ne de olsa üst kat çıktım ya üçüncü kata. Açelyem demin az önce demiştim. Açelyem sütünü dök, kırmışlar. Biberon düşmüş tam diye. Ee, bu aşağısı kadar serin değil. Bir miktar yukarıları sıcak. Aşağısı serin burası. Serin benim oturduğum yer. Çok güzel serin. Ha, bir taraftan da dizi izliyor. Sesini duyuyorsunuzdur. Bir taraftan örgü örüyorum. Ha, bu sıcakta nereye gideceğim? Yani nereye gideceğim? Hiçbir yere tabii ki. Çok da gezmeyi seven bir insan değilim. Evcilmenim ben. Evimi severim. Çok gezmeyi sevmiyorum.
Bazı insanlar vardır. Ee, yani eve girmez böyle. Kapı kapı gezerler. Gerçekten eve girmezler. Böyle insanlar var. Ev onları sıkar. Ev sıkar, evde duramazlar. Birebir şahit oldum ben. Benim kayınvalidem öyleydi ya. Ha, kadın ev, evde duramıyordu. Sabah kalkıp <clears throat> kahvaltısını eder. Evin işine bile bakmazdı gerçekten. Alt katımda oturuyordu. Evimiz müstakil bizde. Hemen e, saat ondan sonra kahvaltı eder. Öğlen namazına kadar e, bir komşuya giderdi. Orada otururdu. Rahmetli çok televizyonda e, sevmezdi. Sonra sonra televizyon izlemeye başladı. İlk zamanlar televizyon hiç istemiyordu. Televizyon izlemek günah diyordu. Evet, o kadar da yaşı yoktu aslında. Kaç doğumlu o? Hmm, kayınvalide? kırk bir doğumluydu. Evet, kırk bir doğumlu. Öyle çok da yaşlı değildi ama işte yani bazı insanlar gerçekten cahil kalabiliyor. Yani biz televizyon aldık, biz de e, yeni evliydik. Kızdı bize, onda yoktu. Günah işte bu günah şeyini niye aldınız bu diye. Sonra sonra kayınpederim e, sürekli haber izliyordu. Haberleri çok severdi kayınpederim, hiç kaçırmazdı akşam sabah. Üst kata bize çıkıyordu haber izlemeye. Sonra biz tekrar başka televizyonu alınca bizimkini daha küçüktü, daha büyüğünü aldık, ona verdik, onlara verdik onu. O zaman kayınvalidem başladıydı diziler izlemeye. Rahmetli annem de diziler izliyordu, o da izliyordu rahmetli. İşte böyle yani ne yapsınlar. Sonra kayınvalidem laf laf açıyor. Kayınvalidem öğlende gelir, namazını kılar, öğle yemeğini yer. Tekrar bir posta daha öğleden sonra başka bir komşuya gider. Ben de kızıyordum. Ben gezen insanı hiç sevmem. Kızıyordum yani. Kayınpederim evde oturuyordu. Yaşları bayağı gitmiş artık. Adamcağız o zamanlar biraz e, iş, işe çok gidemiyordu. Tabii yaşı biraz altmış yaşlarına girmiş. <clears throat> Kayınvalidem onu bırakır gider gezer. Adam gelir akşam ikindi namazına gelir. Yine gittiği yerde çok durmaz. Bir saat, kaç dakikası bir saat durur. Kapıdan çıkar. Tekrar ikindi namazına gelir. Ondan sonra istiyorsa bir kapı daha yapar. Sonra gelir akşam namazını yemeğini yer. Tekrar gece bir kapı daha yapar.
Kayınvalidemin rutini buydu. Evet. Yani kimle gezmek. Eski insanlar öyle yani, ne yapsınlar? Eskiden bu kadar şey televizyon, telefonlar yoktu. Yani onun da okuma yazması yoktu ama çok akıllı bir kadındı. Okusaydı gerçekten kafası zehir gibiydi kayınvalide. Hemen ona bir tane bir namaz duasını biri ona okuyacak yanında, bu duayı öğren diye o anında onu beynine kazıyordu. Aa, o kadar zeki bir kadın. Yani. Ama işte Yunanistan'da e, öyle onlar ne bileyim köylerde işte cahil kalmışlar. E, Yunanistan biraz daha Müslümanlar e, biraz daha arka planda kalıyor sanırım Gümüşhane'de. Ama Bulgaristan'daki göçmenler e, daha da ön planda. Orada kayınvalidemin yaşında olanlar okuma yazma hepsi okuyan insanlar. Gerçekten. Ama bunlar daha bir geri. Evet. Ee, Yunan demek ki Müslümanlara ön plana pek çıkartmıyor sanırım. Yunanistan'da, Gümüşhane'de ben onu anlayabildim. Ama Bulgaristan'da <clears throat> Bulgarlar, Müslümanlar, Türkler aynı şekilde aynı imkanlarda yararlanabiliyorlar. Okuyorlar, hepsinin mesleği var, doktoru, hemşiresi, mühendisi, hepsi var. Ondan sonra sanırım sadece e, şimdi vardır ama o zaman hmm, yani askeriyeye e, Müslümanlardan alınmıyordu biliyorum ben. E, subay bilmem ne hiç Bulgar'da bilmiyorum. Şimdi belki vardır. O zaman komünist memleketti. Şimdi belki vardır. Onu tam bilemeyeceğim. Yani bayağı imkanlardan yararlanıyordu Müslümanlar. Hı. Aa, tam terörist anlatıyor öbür dizi başlıyor. Derdini bir terörist anlatıyor dizide. Hı. Hı. Çayımı içmeyi unutuyorum da çayım soğuyor. Çayım soğuyor. Yani Bursa'da Gemlik'te deprem olmuş ya. Geçen gün sordum ablama, hissettiniz mi dedim. Yok dediler, hissetmemişler. Gemlik'te olmuş galiba dediler. Depremi hissetmemişler. Bursa depremi. O da yarın ablam da Yunanistan'a gidiyor. Ha, adalara gidiyor. Yunanistan'a gitmiyor da adalara gidiyorlar.
Bu sıcakta hiç aklı yok vallahi, ben de anlamış değilim. Tamam gençler gidiyor da ablam da takılıyor gençlerine. O da götürüyor, takılıyor. O da gidiyor. E bahçeye eniştem bakacak. sekiz dokuz. Eniştem bahçeye bakıyor. Eniştem de hiç sevmiyor gezmeyi. E, videolarda var, hatta onu bahçede çekmiştim ben. Suluyordu, bir şeyler yapıyordu. Enişte. O gezmeyi sevmiyor. Bazı insan da gezmeyi çok seviyor. Abim de bizim gelin de çok seviyor gezmeyi. Ben sevmiyorum. Bir çarşıya giderim, işlerimi hallederim. Alacağımı alırım. Bundan sonra çeker evime gelirim. Gezmeyi sevmiyorum. Zorla olmaz. Seviyorsan gezeceksin. Seviyorsan gezeceksin. Sevmiyorsan benim gibi otursan evinde. Yapacak bir şey yok. Yani. Ay, evde de yat kalk yat kalk. Önce çocuklara yukarı gidiyordum ya. Günlük olarak, rutin olarak bana bir meşgaleymiş gerçekten. Şimdi e, yani torunlar da yok. E, şimdi benim sabah, akşam hep aynı yaptığım şey evde. Dışarı çıkamayınca zor. Daha alışamadım. Gerçekten alışamadım onların yokluğuna. Yine Allah eksikliğini e, hani sağlıklarını versin. Eksikliklerini göstermesin ama e, çok gerçekten ben çok üzüldüm onların gitmesine. Hala alışamadım. E, uzakta yaşıyorlar ama zor, çok zor geldi bana. E, ben de onu evlendirdim. Annelerini hiç bu kadar zor gelmemişti. En zor bu mahalleden ayrılmaları, taşınmaları bana çok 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 zor geldi gerçekten. Üzücü. Allah Allah. Ha, kızın çantasını buldu. Koydu bile. Bir taraftan da dizi izliyor. Ay, katil koydu kızın çantasına bombayı. Terörist yani anlayacağım. Koyduğu şey de telefon gibi bir şey. Yani.
Evet değerli takipçilerim, birazcık sohbet ettik sizinle. Bugünkü videom bu kadar olsun. Ne yapayım? Biraz örgü ördüm, biraz çay içtim. Ekmeklerimi ocağa koydum. Videoyu sildiğim için bu videoda böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Evde kalabalık olursa video çekersen iyi oluyor da. Etrafında çoluk çocuk kimse olmayınca böyle oluyor. Hoşça kalın şimdi.